Can suyu, Nur Ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan. Yöneten Ömer Parlak.
25. Bölüm.
Beyanname böylece devam ediyor. Bu beyanname ile Üstad, dünyaya layık olduğu değerin verilmesi gerektiğini, asıl olanın ahiret yurdu olduğunu, namaz kılmanın ehemmiyetini açıklıyor. Bediüzzaman'a göre dünya ve ahiret bir bütün olarak algılanmalı, ona göre değerlendirilmelidir. Dünyada güçlü olmanın yolu, Allah ve Resulü nezdinde güçlü olmaktan geçer. İslam'ın esaslarına uymak son derece hayatidir. Bu hadiseden sonra ancak 3 ay daha Ankara'da kalabilmişti Bediüzzaman. Şeyh Sinusi yerine 300 lira maaşla umum Doğu vilayetlerine vaiz olarak atanması teklif edilir. Daha başka şeyler de teklif edilir ama Bediüzzaman'ın dünyada ve dünyalıklarda gözü yoktur. O, İslam dininin birleştirici özelliğinden istifade edilmesini, Büyük Millet Meclisi üyelerinin itikat, ibadet ve ahlak açısından halka hem ayna hem de örnek olmaları gerektiğini ifade etmektedir. Ankara'da bulunduğu sırada bazı eserlerini burada bastırır. Fakat umulmadık şeyler olur.
Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey asil, yiğit ve dindar bir adamdı. Hubab Risalesi'nin matbaasında o basmıştı.
İslam'a karşı ilgisizlikten o da rahatsızdı. Meclisteki konuşmalarında hep bundan yakınıyormuş. İslami çözülüşü önlemeye çalışıyormuş ama
Bir suikastla işini bitirdiler. Kim bitirdi, neden bitirdi meçhul. Faili meçhul bir cinayet işte.
Hubab Risalesi'nde namaz konusunda çok önem veriliyor. Mebuslara yayınlanan beyanname o risalede yer alıyor galiba.
Bence bunda Bediüzzaman'a da bir mesaj var. Bilemiyorum.
Şu tifo aşısı meselesini öğrenmek istiyorum. Bence işin içinde bir iş var.
Mebuslara mı soracaksın?
Tifo salgını dolayısıyla bütün meclistekiler aşılandığına göre ve Bediüzzaman da meclise girip çıktığı için aşılanmak istendiğine göre kime sorabilirim?
Bediüzzaman'ı zehirlemek istediler. Ona zerk ettikleri şey bence ilaç değil, zehirdi.
İş neticesiyle belli olur. Göğsüne, sol memesinin altına, tam kalp hizasına enjekte edildi. Ama vücut zehri asla kabul etmedi. Bir demir lira kadar orada lokalize oldu. Sertleşti ve vücut tarafından öylece orada tutuldu. Allah'ın izniyle.
Allah'a tevekkülü tam olanı Allah korur elbette. Allah'ın korumasıysa başka şeye benzemez.
Birkaç gün önce bazı kumandanlar ve hocalar yine üstadı iknaya gelmişler.
Neler olmuş acaba?
Avrupa'nın bazı usullerini, medeniyetin icaplarını taklide mecburuz. Bu bir zaruret halini aldı.
Çok aldanmışsınız. Zaruret, kötü arzudan gelse katiyen doğru değildir. Haramı helal etmez. Kötü arzudan gelmezse, yani zaruret haram yolu ile olmamışsa zararı yok. Mesela bir adam isteyerek haram bir tarzda kendini sarhoş etse ve sarhoşlukla bir cinayet işlese mazur sayılmaz. Hüküm aleyhine işler, ceza görür. Çünkü kendi kötü meyliyle bu iş olmuştur. Fakat aklen malul bir çocuk cinnet halinde birini vursa mazur sayılır. Çünkü ihtiyarı dahilinde değildir.
Kendimizi medeni dünyaya kabul ettirmek için zaruri bazı şeyler.
Ekmek yemek, yaşamak gibi zaruri ihtiyaçlar haricinde başka hangi zaruret var? Gayrimeşru meyillerden ve haram muamelelerden doğan hareketler haramı helal etmez. Haramları işlemekle de cehennemden başka hiçbir yere varılmaz. Bu böyledir.
Bediüzzaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği Medresetüz Zehra ile ilgili kanun teklifinin neticesini beklemeden Ankara'yı terk etme kararı verir. Daha sonra da bu hayırlı teşebbüs reddedilir. Bu belki de o günkü savaşın bir başka cephede bir başka kılıkla devamından ibarettir. O günlerde Siverek milletvekili olan Yüzbaşı Abdülgani Ensari bir rüya görür.
Hayrola Ensari, rengin pek uçuk bugün. Fevkalade bir şey mi oldu?
Rüyamda Efendimiz ve sahabe efendilerimizi gördüm. Üzüldüm.
Peki nasıl gördün?
Peygamber Efendimiz sahabe ve yaranı ile beraber meclisin üstünden doğru uçarak göğe doğru yükselip gittiler. Gittiler ve gözden kayboldular.
Eyvah!
Siz de üzüldünüz.
Evet, hem de çok üzüldüm. Ensari, bu rüya işaret ediyor ki artık sizin meclisinizde iman nuru, maneviyat ve ruhaniyat tesiri uçtu gitti. Yazık, çok yazık.
Sadece safsatayı nefis ve vesvese-i şeytandan gelen vehimleri kabul eden, hak ve hakikati dışlayan adamlarla hakiki ve ciddi iş görülemez, diyor. Şu büyük inkılabın temel taşları sağlam gerek diyor.
Fakat herkes keyfinde.
Gidişatları benim ihtiyarlık hissiyatıma uygun gelmiyor diyor.
Peki beraber çalışmak isteyenler yok mu?
Var olmasına var ama kararlarını Bediüzzaman'a onaylatmaktan başka bir şey düşünmüyorlar.
Bizimle beraber çalış dediler. Dedim, yeni Said öteki dünyaya çalışmak istiyor. Sizinle beraber çalışamaz. Fakat size de ilişmez.
Muhakkak gidecek misiniz?
Evet, ben Ankara reislerinde, özellikle Reis-i Cumhur'da ısrarlı, inat ve büyük bir deha hissettim. Bu dehayı rahatsız etmek caiz değildir. Elimden geldiğince dünyalarından çekileceğim. Karışmayacağım.
Amca, biliyorsun burada bir işe girdim. Senin hayatına ayak uyduramıyorum. Eğer izin verirsen ben burada kalmak isterim.
Bana bir tren bileti al. Sen kal.
Ama gücenme yok.
Gücenmem Abdurrahman. Sen de bana izin ver. İstanbul Gebze, Trabzon yolu ile Van'a inzivaya gideyim. Daha çok Allah ile olayım.
Bir maaşı bile yine kabul etmediniz. Siz çok başkasınız amca. Varlık içinde yokluk çekiyorsunuz.
Ben sadece sünnete uygun yaşamaya çalışıyorum, o kadar Abdurrahman. Sen işine bak. Bana bir tren bileti al, gideyim. Ben daha fazla buralarda duramayacağım.
Hangi güne istersiniz?
En yakın zamana şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım.
Dostlarınızın haberi var mı?
Öğrenirler. Akşamki sohbette haber veririz. Bir zahmet sen bilet alıver.
Peki ama...
Abdurrahman.
Kazım Karabekir ve Rauf Orbay gibi seçkin simalar Ankara'dan ayrılmamasını ister. Lakin ısrarları fayda vermez. 1923 yılı Nisan ayı ortalarında Ankara tren garında yine bir kalabalık toplanır.
Mustafa Kemal Paşa bu evde kalıyor.
Şu anda evde mi acaba?
Evdeyse mutlaka ilgilenir.
Hazreti Üstad geliyor. Fakat pek yorgun gibi. Yanında dostları. Hayret, herkesin haberi olmuş ya.
Önce İstanbul'a gidiyormuş. Oradan gemiyle Trabzon'a, Trabzon'dan da Van'a geçecekmiş.
Ensari, bu mektubu paşaya ver. Bir soru sormuştu, cevabını yazıverdim. Hakkınızı helal edin.
Gitmeseydiniz efendim. Size ihtiyacımız var. Bu millete lazımsınız.
Hayır olur inşallah. Karar verdik bir kere. Müsaadenizle. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Ben mektubu merak ettim. Ne yazıyor acaba?
Mektup işte. Zata mahsus. Nesini merak et.
Paşa bir soru sormuştu dedi ya.
Sormuş olabilir.
Ben bunu Ensari Bey'e sormadan edemem. Efendim, Allah kavuştursun. Mektuptaki mesele ne acaba?
Aslını sorarsanız mektup akşam beraberken yazıldı. Paşa'ya nasıl vereceğimi de bilemiyorum. Korkuyorum ama vazife işte.
Konu neydi?
Soru bir mektup ile sorulmuştu. Mustafa Kemal Paşa heykelini yaptırmayı düşünüyormuş. Bu konuda üstadın görüşlerini soruyor.
Peki üstadın cevabı nasıl olmuş?
Hatırımda kaldığı kadarıyla şöyle demişti. Divane birisinin avret yerini açarak dolaşması gibidir. Maskaralıktır. Müslümanların heykelleri ise hastaneler, mektepler, yetimleri koruyan yurtlar, mabetler, yol, köprü ve vesaire hizmetlerdir. Bunlar yapılsa daha iyi olur gibi bu manada bir şeyler işte.
Bediüzzaman 1923 yılı baharında tekrar Van'a ulaşır. Önce Van Kalesi'ne çıkar ve bir durum muhasebesi yapar.
Madem ki öleceğim, vatanımda öleyim dedim geldim. Horhor medresesini ziyaret ettim. Baktım ki diğer Van evleri gibi Ermeniler orayı da yakmışlar.
Yakmışlar Seyda. Yakmışlar efendim. Her yeri yakmışlar.
Çok değil, 7-8 sene evvel buradaki medresede hakikaten dost, kardeş, enis talebelerim vardı. Bir kısmı hakiki şehit, bazısı da manevi şehit olmuşlar.
Biz hayattayız elhamdülillah Seyda. Bazı kardeşler de var.
7-8 senede bir asır geçmiş sanki. Ermeni mahallesinden başka ayakta bina kalmamış. Gurbetten vatanıma döndüm, gurbetten kurtuldum zannediyordum. Yazıklar olsun ki gurbetin en dehşetlisini vatanımda gördüm. Buralarda evler vardı. O evlerde tanıdık yüzler vardı. Onlarla selamlaşır, hal hatır soruşurdum. Şimdi kimse kalmamış. Harabeler, yıkık yanık evler. Eğer dostlardan ayrılık olmasaydı, ölüm ruhlarımıza yol bulamazdı ki gelsin alsın. Demek insanı en ziyade öldüren ahbaptan ayrı düşmektir. Bu gam, bu keder ruhumu uçuracak.
O an Kur'an'dan, imandan bir imdat yetişir.
Ehli dünyanın haline hayret ediyorum. Nasıl kendilerini aldatıyorlar. Dünyanın fani, insanların misafir olduğu o kadar apaçık ki. Demek her sabah çağıran melek boş bir şey söylemiyor.
Hadistir efendim.
Evet, hadis de var. Her sabah bir melek şöyle seslenir. Ölmek için doğar, dünyaya gelirsiniz. Harap olmaları için binalar yapıyorsunuz. Şu an bu hakikati kulağımla değil, gözümle işitiyorum. Vatanımdaki bu gurbete dayanamayacağım.
Kardeşiniz Abdülmecit Efendi buradadır.
Ya kabre, o gidenlerin yanına gitmeliyim, ya da dağda bir mağaraya çekilip ecelimi orada beklemeliyim. Hayatın bu ağır vaziyeti çekilir dertlerden değil.
Neden öyle diyorsunuz Seyda? Molla Resul, Molla Yusuf, Molla Maruf. Biz hep hayattayız. Yanındayız. Seni bırakmayız.
25. Bölümün sonu.
Burç Prodüksiyon.